Herkese tekrar merhaba sevgili arkadaşlar. İkinci tema yazım kuralları 14. testimizle soru çözümlerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuza başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A. Kalemlerin tanesini 50 kuruşa alıp 1 TL'ye satmış ve aldığı tüm kalemleri bitirmişti. Burada bir yazım hatası yok. Büyük harfle yazılan kısaltmalara nokta getirilmiyor. Küçük harfle yazılan kısaltmalara nokta getiriliyor ve ek geldiğinde bir daha kesme getirmedik. B şıkkına baktık. Kat ettiğimiz yollar toplamda 1000 kilometreyi aşmıştı ve biz çok yorulmuştuk. Şimdi burada küçük harfle yapılan kısaltmaya neden nokta getirmedik? Çünkü kilometrenin kısaltılması bu bir uluslararası ölçü birimi olduğu için metre, santimetre, kilometre, kilogram bunlar uluslararası kısaltma olduğu için nokta getirmiyoruz. Kat etmekte bitişik yazılmış, doğru. Sizi 4 nolu sokağın başında bekleyeceğim. Çok geç olmadan gelin, bir hata yok. D şıkkına baktık. Necip Fazıl Kısakürek, Ahmet Haşim ve benzerleri bizim önemli değerlerimizdendir. Bakın burada ve benzeri derken nokta getirmemiz lazımdı. Kesme getirmeyecektik. Burada bir yazım yanlışı yapılmış. E şıkkı 20 kilogram pirinç 15 kilogram un alıp arabanın kasasına yerleştirdi. Yine bir yazım hatası yoktur. Cevabımız D şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzdayız. Aşağıdakilerin hangisinde satır sonu hece bölünmesi doğru gösterilmiştir? A. Evimiz derken burada satır sonunda tek hece tek harf bırakılmaz, bu şekilde yanlış. B şıkkı baş öğretmen. Şimdi bu birleşik bir sözcüktür. Hecelerini ayıralım bunu. Bu şekilde hecelerini ayrılır. Yani ulama yapılarak ayırmamız gerekir. Ba, şöy şeklinde, yani ba'dan ayrılması lazımdı. Şöyle doğrusu, burada da hata yapıldı. Yine hanım eli sözcüğünde de ha, n, m, li şeklinde biz hecelerini ayırırız. Hanım eli değil, hanı, meli şeklinde ayrılmalıydı. E şıkkında 2015'ten derken hem kesme hem kısa çizgi kullanmış, satır sonu çizgisi. Burada sadece kesme yeterliydi. İkisi aynı anda kullanılmaz. D şıkkına baktık. Asla, nazı doğru ayrılmış. Asla, nazı. Neden böyle ayırıyoruz? Aslan ve ağız arasında bu birleşik sözcüğümüzde ulama olduğu için ulayarak okuyoruz. Asla, nazı doğru şekildedir ve doğru ayrılmıştır. Cevabımız D şıkkı olacaktır.
Üçüncü sorumuzdayız. Aşağıdakilerin hangisinde bu kurala uyulmamasından kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır? Kelimelerden her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında anlam değişmesine uğradığında bu tür birleşik kelimeler bitişik yazılır. A. Yemekten sonra masaya gelen tavuk göğsünün tadı damağımda kaldı. Burada tavuk göğsü bir tatlıdır. Yani tavukla da göğüsle de, yani tavuğun göğsüyle bir alakası yoktur. A şıkkında yazım yanlışı yok. B'ye baktık. Kendini kötü hissediyordu ama bir bardak kuşburnu içince kendine geliverdi. Kuşburnu bir içecektir arkadaşlar. Kuşla burunla bir ilgisi yok. Bitişik yazılması lazım. Doğru. C şıkkı Ali Nazik kebabı közlenmiş patlıcan, sarımsaklı yoğurt ve kıyma ile yapılır. Yine burada Ali Nazik bitişik yazıldı. Bir hata yok. D şıkkı salonun duvarlarını bal köpüğü rengine boyamayı düşünüyorum. Burada bal ve köpükle de ilgisi olmadığı için bitişik yazılı bir renk ismidir bal köpüğü. E şıkkı bahçemizdeki ihtiyar ağacın dalına konan kuş sanırım bir çalı kuşuydu. Burada gerçekten de bu kuştur. Kuş özelliğini kaybetmemiştir. Çalı kuşu nasıl yazılmalı? Ayrı yazılmalı. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? B şıkkında onunla tanışan herkes ondan pozitif elektrik alır ve onu severdi. Burada bir hata yok. C şıkkı kitapta gerçekten sıra dışı olaylar muhteşem bir dille anlatılıyor. Sıra dışı ayrı yazılır. Doğru. Rakip oyuncularla kurduğu olumlu diyaloğuyla gündeme gelen bir isimdir. Diyaloğuyla doğru yazılmış. E şıkkında Alaturka eşyaların sergilendiği bu müze tarihin canlı şahidi gibi duruyor. Yine Alaturka doğru yazıldı. Şimdi geldik A şıkkına. Bu unvanı elde edebilmek için gecesini gündüzüne katarak çalışmıştı. Artık unvan diye yazılmıyor. Nasıl yazılıyor arkadaşlar? Ünvan şeklinde yazacağız. Burada bir yazım hatası yapılmış. Unvan değil, ünvan olacaktır. Cevabımız A şıkkıdır. Beşinci sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış bölümlerin hangilerinde yazım yanlışı yapılmıştır? Hüzün alttan alta büyüyor evde, bunu çok somut görüyorum. Kavuşmanın ve birlikte olma sevincinin hemen arkasında duruyor hüzün. Annemin bakışlarında, babamın konuşurken titreyen sesinde ve hiç üzerimden eksilmeyen kederli mavi gözlerinde koyulaşan yalnızlıklar var yakında. Eksilmeyen değil, eksilmeyen şeklinde yazılır. Yalnız değil, yalnız. Önce L gelecek. Yalından türemiştir. Yalnız şekli doğrudur. 4 ve 5'te hata yapılmıştır. Cevabımız E şıkkı olacaktır.
Altıncı sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A. İlçemizde 27 Mart Dünya Tiyatro Günü için hazırlıklar yapılmaya başlandı. 27 Mart belli bir tarih bildiriyor ve Dünya Tiyatro Günü, evet, hepsi büyük yazılır. C şıkkı Türk Dil Kurumu'nun bu konudaki kararı oldukça net ve isabetliydi. Kurum ve kuruluş isimleri büyük yazılır ve buna getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Doğru, C şıkkı da. D şıkkı Avrupa yakası. Bunlar doğru, büyük yazılır yaka. Yüzyıllardır pek çok sanat eserine ev sahipliği yapmaktadır. E şıkkı Oyuklu köyü. Evet, köyün K'si küçük. Kars'ın şehir ismi olduğu için büyük. Digor ilçesine bağlı. İlçenin ise yine küçük bağlı. Şirin mi? Şirin bir köydür. Burada da yine bir hata yok. Köy ve ilçeyi küçük yazıyorum. Köy ve ilçe isimleri büyük ancak köy kelimesiyle ilçe kelimesini küçük yazdım. Doğru. B şıkkına baktım. Vatan yahut Silistre Namık Kemal'in kaleme aldığı önemli bir tiyatro eseridir. Şimdi burada sadece eserlerde sadece baş harflerini büyük yazıyor isem aradaki bağlaçları küçük yazacağım. Yani yahut'un y'si küçük olmalıydı. Bütün başlığın tamamını büyük yazarsam o zaman bağlaçlar da ve veya ya da yahut bağlaçları da o zaman büyük olurdu. Ancak burada sadece ilk harfleri başlığı oluşturan, kitabın adını oluşturan ilk harfler büyükse bağlaçları küçük harfle başlatıyoruz. Y harfi küçük olacaktı. Burada yazım yanlışı vardır. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D'nin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? B şıkkında ödevle ilgili biraz araştırma yapıp da bağlaç ayrı yazılı doğru gelmek daha iyi bir fikirdi. C şıkkı yeryüzünde yaşayan insanlar buranın kıymetini hiç bilemedi. Yeryüzünde bitişik yazılı çünkü halekidir. D şıkkı arabada birkaç TL bozuk para vardı, alıp geleyim hemen. Yine burada haleki olduğu için bitişik yazıldı. Bu konuda tamamen ona katılıyorum. Sizin görüşleriniz nedir? Burada yine haleki olduğu için bitişik yazıldı. Garaj fazla eşyalarla dolu olduğu için öyle kullanılabilir bir alanda değildi. Alanda burada bağlaç olduğu için, yani bakın burada da'yı çıkardığımda öyle kullanılabilir bir alan değildi anlamlı olduğu için buradaki da'yı ayrı yazmam gerekiyor çünkü bağlaçtır. Yanlışlık burada yapılmıştır. Cevabımız A şıkkıdır. 8. sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik fiillerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Bunca çaba, bunca emeğe rağmen hiçbir şey olmamış gibi vaz mı geçmiş? Burada bir hata yok. Vazgeçmek bitişik yazılır ancak araya soru edatı geldiğinde bu şekilde ayırıyoruz. B şıkkı caddenin başındaki marketten çikolata ve çekirdek alıversene, alıvermek bitişik yazıldı. Doğru, kurallı birleşiktir.
Tüm çalışanlarımız adına yaptığımız işlerden dolayı size teşekkür ediyorum. Teşekkür etmek ayrı yazıldı. Aldığı ödülleri, başarı belgelerini ve plaketleri sonuna kadar hak ediyordu. Hak etmek ayrı yazılır. Çünkü burada ses düşmesi ya da ses türemesi olmamıştır. E şıkkı, çalılıkların içinde bir sağa bir sola hareket eden bir karartı fark ettik. Bakın fark etmek ayrı yazılır çünkü burada bir ses türemesi ya da ses düşmesi yaşanmamış. Bu yüzden fark etmek ayrı yazılmalıydı. Cevabımız E şıkkı olacaktır. 9. sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Fevkalade bir oyunun ardından gelen harika bir galibiyet oldu. Fevkalade doğru yazılmış. Dünyanın ve ayın, bunlar burada eksen hareketleri demiş. Yani bilimsel terim olarak kullanıldı. Büyük yazıldı ve kesmeyle ayrıldı. Doğru. Bilim insanları tarafından inceleniyor. Doktor, Ayla, hanımın, bunlar doğru yazıldı. Ünvan olduğu için burada hanım saygı bildiren kelime olduğu için büyük yazıldı. Konuyla ilgili görüşleri tıp literatürüne geçti. Bu yılki konservatuvar sınavlarına tam anlamıyla hazır olduğuma eminim. Konservatuvar değil, konservatuvar şeklinde, yani şurada bir V harfi olması gerekiyor. Burada yanlışlık yapıldı. Yapay bir ortamda geliştirilen bu virüs dünya için büyük bir tehdit oluşturuyor. Burada bir hata yok. Cevabımız D şıkkı olacaktır. 10. sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerde bulunan altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? A. Onun zamanının çok çok ilerisinde bir espri anlayışı vardır. Espri doğru. Böyle orijinal eserleri vakit kaybetmeden koruma altına almalıyız. Doğru. Bütün futbolcular yeni antrenör sayesinde kolektif bir oyun oynamayı öğrendi. Kolektif tekleyle doğru. Görevler gardırobu koridorun sol tarafındaki salona götürüp oraya yerleştirdi. Doğru. C şıkkına baktık şimdi. Montunun kapşonu yırtıldığı için bugün terziye uğramak zorunda kaldı. Kapşon değil, kapüşon şeklinde yazılır. Burada bir Ü harfi vardır. Cevabımız C şıkkı olacaktır. 11. sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımı yanlıştır? Madem ki kabul etmeyecektin, neden bunca zaman insanları oyaladın? Buradaki bağlaçtır ancak madem ki de kalıplaştığı için bitişik yazılmış, doğru. Oysa ki her şeye rağmen çok ama çok çalışmış, inancını hiç yitirmemiştir. Yine burada bir istisna var ki bitişik yazıldı. C şıkkı sınava tam bir hafta Sınava tam bir hafta günde 8 saat çalışarak hazırlandım. Halbuki sorular çok basitti. Yine burada bir istisna var. Bağlaç olan ki bitişik yazıldı. Yaşanan tüm olumsuzluklarda meğer ki onların parmağı varmış. Yine burada bir istisna var. Bağlaç olan ki'yi kalıplaştığı için bitişik yazdık. Madem ki, oysa ki, halbuki, meğer ki sözcüklerinde. Baktık şimdi E şıkkına. Gel gör ki yıllarca çabalayarak bugünlere getirdiğimiz şirket batmak üzere. Şimdi burada gel gör ki bağlaçtır. Bu nasıl anlıyoruz? Ler getirdim. Gör kiler diye bir şey var mı? Yok. O yüzden ayrı yazılması gerekir. Burada bitişik yazılmış. Bu istisna değildir. Ayrı yazılması gerekir. Hata vardır. Cevabımız E şıkkı olacaktır. 12. sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Memleketinizde samimi dostlarınız vardır. Onlar orada olduğu için emin olursunuz. Kendinizi tam anlamıyla güvende hissedersiniz. Dönüp geldiğinizde sırtınızı dayayabileceğinizi bilirsiniz. Aynı havayı solumaktan mutluluk duyarsınız. Bakın burada çok küçük bir detay, orada değil, orada şeklinde olmalıydı. Bakın burada A yazılmamış, yazım hatası vardır. 2 numaralı cümlemizde cevabımız B şıkkı olacaktır.